Arkadaşlar kaydedici açmayı unutmuşum. altıncı bölümden selamlar. Devam edelim.
Short pass.
City maçını bu arada ben iki sıfır kaybettim. Önceki City maçını yapılacak.
That's a good one.
Evet Arda Arda. İki Mustafa da attım oyunda. Haydi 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 haydi. Köşe vuruşu kullanılacak. Var köşe vuruşu. Evet.
Corner kick.
Arda Güler açtı. Hayır. Şu kullanmaya bastım.
Passing the ball to his own.
İşte bu be. iki bir yeniyoruz.
Both sides were strong and even in the match. In the end, luck struck.
iki bir, bir tane, birini dört dakikada, birini yirmi üçte attık. Birinciyiz, yirmi altı puanla devam edelim. Bakalım. Manchester mavisi diyor. Evet. Pazartesi günü Kadrif Kadrif Kadaraf Kadayıf tatlısı. Şöyle takıma bir göz atalım, bekleyin. yetmişlik D M var. Şurada kaç oynar lan? Sen şurada kaç oynar? Şş bebe. Biz kanka pompa. Pompa yetmiş oynuyor lan. Biz sen orada yetmiş oynarsın, geç. Sen babuş şurada kaç oynar? altmış oh, oynamıyor. Sen bir Kaleye mi koysun? O adam satayım yetmiş bir oynuyor. Olsun, biz bası satmayız bası. İyi hadi arkadaşlar, şimdi Sunderland Cardiff maçı var. Cardiff. Bir lig yükselsek oğlum. Tokatlayacağım hepinizi. Hadi bakalım. Devam edelim.
It's on. The game will be quite fierce and unpredictable.
Bu arada lig kupasını da alacağız.
You never know what will happen today.
Sunderland osuruklarında var.
We're kicking it off.
Hadi arkadaşlar. Oha. Bu ne lan? Evet. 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 Birkan. Birkan. Birkan.
That's a good one.
Emre Demir. Emre. Emre. Oy. Alamadım ya. Hadi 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 hadi.
That's a good one.
Lan yine bu adam geliyor. Çık çık.
That's a good one.
Romeo. Yasin Özcan aldı Yasin.
Beautiful long pass.
Hayır. Oo, dışarı attı.
That's a goal kick.
Bir güzel bir pas. Arda kafasıyla.
That's a good one.
Arda ne yapıyor? Hocam atla hocam, bas hocam. Hadi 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 hadi. Oh aldım. Fred, Arda Güler. Arda ilerliyor Arda. Arda. Arda şöyle bir çekti Arda. Ortayı güzel açtı. Birkan.
What a great opportunity.
Birkan tamamlıyor Birkan. Birkan yedi numarayı aldı takımda tamamlıyor golü. Süt.
With a shot like that, the goalkeeper doesn't have a choice.
Hadi bakalım. Yürü bakalım.
There goes the ball.
Güzel pas. Beret. Balert. Balert'ten güzel indirme. İbrahim Halil. İbrahim ilerliyor İbrahim. İbrahim ilerliyor. İbrahim'den güzel hayır.
Beautiful long pass.
İbrahim'den güzel orta olur demiştik ama olmadı.
Corner kick.
Biraz arkaya indirelim. Güzel Fred. Fred ikinci golünü atacaktı ama top taca gidiyor.
Long pass.
Top taca gitti.
Foul ball.
Evet, güzel bir taç bence. Güzel bir pas. Fred. Fred hayır. Ali Sap'ın ayağında kaldı.
Beautiful long pass. The ball is out of bounds.
Top dışarı gidiyor. Taç kararı. Tribünlerde top. Evet. Yasin, Yasin, Yasin. Aldı Balet. Hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Through ball.
Hayır, Waters gidiyor. Golümü atacak. Hayır, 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 hayır. Gol atıyor.
This goal really boosted the players.
Emre. Yenilendik.
Again!
İbrahim Halil, İbrahim ilerliyor İbrahim. İbrahim Halil, İbrahim Halil, İbrahim. İbrahim çekti. İbrahim kendine bölge arıyor. Güzel pas Emre Demir'de. Emre Demir'e. Hayır hayır. Şöyle bir çektik. Oba Emre.
Passing the ball to his own.
Emre Demir Emre. Hocam ne yapıyor bu dingiller hocam? Hocam verin topu hocam. Evet, ilk yarı bitti bir bir.
The first half was fantastic.
Vartez Birkan.
Both teams were quite aggressive in the game.
Hadi lan oynarız hadi. Hadi. Size güveniyorum oğlum.
The second half begins.
Birkan değiş, öldün. Hadi bakalım Arda. Arda çok hevesli, golünü atmak istiyor buradaki ilk. Hop.
Short pass.
Arda'yı satmayı düşünüyorum. İkinci sezon. Evet Birkan. Birkan al bir, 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 bir. Ya hocam değişiklik verme hocam. Maça bakamıyorum.
Mustafa. Hadi lan Mustafa, çek lan Mustafa. Vur lan Mustafa.
Amazing shot.
Tutma abi, tutma.
That's a foul ball.
Arda da içsin. Arda, İbrahim ve Birkan çıkıyor. Üç Türk çıktı. Emirkan. Lan hayır. O kurs tuşuna basıyorum. Ya ağzınıza sıçayım sizin ya.
Short pass.
Hadi lan. Kaleciden alırdık belki kayıp ya. Şerefsiz nereye fırlatıyor?
Short pass.
Hadi hadi hadi. Stewart orada koşturuyor Arda. Orada İbrahim'in yerini aldı. Hayır.
Short pass.
Hadi hocam.
Short pass.
Hayır hayır hadi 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 hadi. Hadi al. Koç hadi.
Short pass.
Hadi hadi. Koşup gelirse. Gol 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 gol.
He just scored.
Skor iki bir. Skor iki bir. Koç'un golüyle keltoş kafanı öperim senin koç.
With a shot like that, the goalkeeper doesn't have a choice.
İşte bu be. iki bir öndeyiz.
There goes the ball.
Defans hadi. Fred. Fred peşinden koşturuyor. Hayır, bir kaymayı denedi Fred, olmadı.
That's a good one.
Yasin orada kaldı. Winchester aldı topu. Da var orada. Orada Alisan. Kaleden çıktı, açıldı. Alisan nereye fırlatıyor topu?
Long pass.
Ben de fırlatırım diyor.
Foul ball.
O da dışarı gönderiyor. Hoca Rals değişiyor onlarla. Çok umurumda değil. Oo, bu setimiz Blackpool'un setiyle aynıymış lan. Hayır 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 hayır. Ee, arkadan ama öyle.
That's a good one.
Hadi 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 hocam hadi al. Hocam. Hadi kim o kaç.
That's a good one.
Mustafa soykırım ve gol. Mustafa'nın Allah bilir kaçıncı golü soykırımın. Atıyor golü be. Hareketimi yapıp böyle girerim diyor. Collins Nege üç bir yaptık. üçün birini aldı onlar. Biz de üçün üçünü aldık. Hadi bakalım. Hadi. Aa! Aldım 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 aldım. Hadi hadi hadi. Emlems de atar mı? Emlems de.
What a great opportunity.
Aa, direkt. Direkt olmaz. Direkt olmaz. Hayır. Kipra M C Güney ile yer değiştiriyor.
Goal kick.
Dışarı gitti. <laughs> Nereye gitti top?
Champions not only won the final match, but also won.
Birkan Koç ve Mustafa'nın golleriyle üç birini alıyor. Onlar bize üçün üçünün üçü otuz birini alıyor. Daha kaç maçımız var lan? Ekim, Kasım, Aralık. Aa, Aralık'ta lig bitiyor. Kaç maç kalmış? Ee, bir, iki, üç, dört. O zaman biz de şu iki maçı yapalım, oynayalım. Dokuz buçuk. Hayır hayır. Let's go. Z. Z şekli. Blackpool Sunderland. En son maçta Blackpool'u üç sıfır ya da üç bir gibi mağlubiyetle yenmiştik. Koç oynuyor. Bize Koç'un orada götürüyor. Evet ya Fred orada oynuyor. Fred baba gitsin oraya. Winchester iyi defansmış orada. He.
Welcome to the match.
Şeyin Hadi Blackpool Sunderland.
Fans seem like they are really looking forward to the game.
Üçüncü lig derbisi. Blackpool dış sahada falan güçlü bir rakip.
The match has begun.
Aga be, skor menajer kariyerini bilenler hatırlar. Blackpool bizim eski takımımızdı. Oradaki gençler. Çok havalı şeyler yapmıştık onlarla ya. Aga be. Hatta lig yükselecektik.
Passing the ball to his own.
Ondan sonra şey devam edemedi. Lan Mustafa Soykırım. Mustafa geliyor. Mustafa açtı. İndirdi. Hayır. Ha, gol.
Opportunity.
Gol İbrahim İbrahim attı golü.
Goal.
İlk dakikalarda atamayan atarlar demişler.
This goal really boosted the players.
Atamadılar, biz de onları attık.
There goes the ball. Short pass.
Kontraya çıktık ve Winchester Witting'e right right almaya çalışırken Fred Fred Fred'in pası Winchester. Winchester'dan Wright'a. Wright'tan Arda Güler, Arda Güler koşuyor, Arda Güler.
That's a good one.
Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler. Arda Güler fazla koşamadı. Hocam ya.
Through ball.
Fred. Fred tam enerjiyle gelmiş maça. Winchester aldı topu. Yasin.
Short pass.
Kestiler pası.
That's a good one.
Geliyorum, bekleyin. Gel lan buraya.
Amazing shot.
Bu videoyu burada bitirelim. Ben zaten bu maçı kazanıyorum. Bye.